Arkadaşlar selamun aleyküm. Yoldan çıkmadık kanalına gene hoş geldiniz. Araba Merso AMG yılan gibi makina. Debo Kamillerden kaçıyız bakalım, kaçabilirsek o da. Yalnız makina çok yılan. Eyvah. Eyvah, aralardan iyi sıyrılıyız abi hey. Shelby çekil önümden be. Efendi efendi gidelim baba. Çekil önümüzden be. Bak şimdi barikat kurdururlar. Çat diye çarparız. Bereket yok. Eyvah, arkada bir şeyler kopuyor. Kıyametler kopuyor arkada ey. Merso yürü baba. Bak reis yanlış yapıyorsun bak.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route.
Eyvah. Sıyrılamadık be, Allah belanı vermesin be. Tüh. Neyse onlar da barikat açmış oldu. Biz de aradan. Ya oğlum. Bak efendi olun diyeyim size be. Eyvah Corvette. Yat bakalım be. Şimdi bak başımıza bela olacak o ipne. Reis. Yanlış adama çatıyorsunuz be. Bak efendi efendi yolumda gideyim. Bana bulaşmayın be. Bak beter olursunuz işte böyle.
Approved. EMPs are authorized for use.
Sağ ol Shelby. Bak seni de temizlerim Shelby. Bak şimdi helikopter. Gidersin çok ipne bir yere koyarsın şimdi sen. Corvette.
Spike strip.
Oğlum bak. Temizlenirsin böyle, yapma. Yapma.
Wrecker is en route.
Abi kurtulmak için mecbur duvarlara sürttürüyüz be. Mecbur. Şimdi turboyu açacağız ama turboyu açacak yol da yok ki. Şöyle bir adam akıllı olun. Bak sana da şimdi kapan kurmayın reis.
Wrecker is unavailable at the moment. Hold tight.
Ney? EMP yapma. Kaç moruk. Allah belanı vermesin. O kadar da bastık kaçamadık gene lan. Oğlum bu Amerikan aynasızları çok fena bak. Abi 20 Anadolu çocuğu be. 20 Trakya çocuğu be. İplerin evladı yürü be. Yürü be. Porsche tepe taklaya gelirsin aga. Ya uğraşma bak, bizim kafa kıyak şu an. Abi iki duble içtik be. Bırakın dokunmayı bize, yapalım yarışımızı be. Aslında turboluk yermiş bir yerde de dur bakalım. Selamünaleyküm. Ama koca arabayı görmedik mi la? İyi anasını satayım. Ama koca arabayı görmedik reis. Oğlum size de dokunmaya gelmiyor lan. Hemen patlıyorsunuz. <laughs> Abi nasıl rakipsiniz siz? Eyvah. Abi nasıl nitro vurma bu be? Merso. Aga siz ne istiyorsunuz benden be? Bak geçerken bile vuruyor iplerin polisine bak. Gittik. Ayvayı yedik. Ayvayı yedik. Ben biliyorum abi. Ya şu EMP boku nedir ya? Keşke Jammer'ı kullansak be. Dur lan yerinden atıyoruz bu oyunu. Hadi bakalım. Bekleyin geliyorum. Tamam lan alamadık madalyayı biliyiz. Gelin lan. Hadi bakayım Adanaslar. Arkadaşlar ilk postada ikiye katladılar bizi be. Fena yamuttular. Ama bak şimdi. Bak şimdi sağlam haydeleyeceğim. Efendi efendi yolumda gideceğim. Tamam mı? Etliye sütlüye karışmadan stop the car diye. Abi niye durdurayım arabamı be? Ya gibi aradan sıyrıldık. Çok güzel. Hadi bakalım. Şimdi arabaların bazılarını görüyoruz, bazılarını görmüyoruz. O da hızdan kaynaklanıyor herhalde. Aga çok yanaşıyorsun bana bak. Temizlerim abi böyle.
Eyvah Mersum uçtum be.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route.
Ya itlerin şelbisine bak be. Ben arada ne güzel sıyrılacaktım. Yavşağın yüzünden çarptık oraya be. Abi yavşağın yüzünden. Siktir lan. Uç. Pezevenk. Eyvah kıyım var. Kur'an çarpsın kıyım var. <laughs> Corvette. Yapma. Abi çok dengesiz. Oğlum bak bulaşıp durma.
ETA 15 minutes.
Bak şimdi turboyu bir patlatacağım. Ama turboluk yol değil şu an. Corvette başka agaya bulaş be. Bak ileride bir dünya ibneler var. Ha bu sefer bak nasıl sıyrıldık. Porsche. Senin de defterini düreceğim şimdi dur. Lan oğlum bu polisin kimiydi bizim kimiydi lan? Abi şu an dördüncü olmamız önemli değil. Pist uzun. İbneler ya. Bak şimdi bu EMP ne alaka be?
Spike strips are authorized for use.
Corvette sen benim başıma bela mısın ya?
Spike strip online.
Abi iyice yarış dışı ettiniz bizi ya. Adamlar aldı açtı farkı gitti. Neyse dur bakalım be. En azından şu an rahat gidiyoruz. Birazdan bir turbo patlatayım mı acaba? He dön geri dön. Anasının gözü. Ha, bu sefer kurtulduk. Basta turboya. Eyvah. Abi hey. Lan ne oluyor? Oh. Eyvah. Eyvah. Abi nasıl turboydu la bu?
System online.
<laughs> Kur'an çarptı hiçbir şey görmedim. Karambole gidiyoruz.
Adanaslar hala bana bulaşıyorlar ya. Beter ol. İpleri şelbis. Bak. Ha. İkinci yaptı. İplerin evladı. Sövmeyeceğim, sövmeyeceğim diyorum, ikinci yaptı. Lan gene mi yakalandık? Sokayım tekerleğine. Geçmiş olsun. Allah belanızı vermesin. Sövmeyeceğim diyeyim. Amına kodumu yerinde gene yakalandık be.